Şakir, Şakir, nasıl geçti çabuk söyle. İnanamazsın, harika geçti. Ne? Harika mı geçti? Ama yazılı çok zordu. Nasıl harika geçti? Canan beni bir haftadır bu yazılı için çalıştırıyor Arif. Bu dersten geçer not almam şart. Diğer derslerim biliyorsun biraz kötü. Evet, ben çalıştırdım ve eserimle övünüyorum. Kaç aldın acaba? Kendiminkinden çok senin notunu merak ediyorum. Bir an önce öğrenelim inşallah. Vay, demek bu dersten iyi not alacaksın ha? Artık çok yalnız hissediyorum kendimi. Bir tek ben kötü not alacağım büyük ihtimalle. Bence çalışınca oluyor ya. Biraz çalışınca, dersi falan tanıyınca ben sevdim. Öyle değil mi Canan? Kolaydı. Ya tabii ilk günler sıkıldım. Of Canan, bu ne biçim ders Canan? Ben bundan kalacağım herhalde Canan. Tamam ama sonra gerçekten çalışmak isteyince hiç sıkılmıyorsun. Ve çözünce de kendini çok iyi hissediyorsun. Ben bayıldım bu derse. Ef, ben gidiyorum. Ay Şakir çok heyecanlı. Öğretmen şimdi yazılıları sınıfta okuyor. Okuyor mu? Acaba açıklayacak mı hemen? Hiç sanmıyorum. Bu hafta okul tatile girecek. Büyük ihtimalle sisteme girecek onları. Biz de oradan öğreniriz. Bize söyleyeceğini pek sanmıyorum. Doğru, bir sürü sınıf var. Of, çok merak ettim Canan. Ben de çok merak ettim. Neyse, ben arkadaşların yanına gidiyorum. Of of, not girmekten çok yoruldum. Bir sürü not girdim. Ay, o kadar yorgunum ki. Son iki tane kaldı. Heh, Arif'le Şakir'in. Şunları da sisteme girdim mi bitecek. Öğretmenim, rahatsız etmiyorsam sınıfa girebilir miyim? Sınıfta bir şeyimi unutmuşum, onu alıp hemen çıkacağım. Gel Canancığım gel. Ben de işimi bitirdim. Bütün notları girdim. Şimdi öğretmenler odasına gideceğim. Hatta bana yardım et. Şu evrakları sen taşı, ben de bilgisayarı götüreyim. Ya da bilgisayarı sen götür. Ben çok yoruldum. Evrakları ben götüreyim. Hadi yavrum, bana yardımcı ol. Tabii ki yardımcı olurum öğretmenim. Hemen alalım bilgisayarı. <gasps> Aa, sayfayı açık bırakmış. Hayır Canan, bakamazsın. Kendi notuma bakmayacağım. Şakir'in notuna bakacağım. Sadece bakacağım. Hayır Canan, bakamazsın. Bakayım ne olur. Hayır Canan, bakamazsın. Uf, kendimle tartışıyorum şu an burada. Vicdanımla baş başayım. Bakmayacağım, tamam bakmayacağım. Ama çok merak ediyorum Şakir'in ne aldığını. Üf, tamam, kapatıyorum, bakmayacağım. Bakmak bana göre değil. Bu çok yanlış bir şey. <gasps> Gördüm ama ben bakmadım, gördüm. Çünkü en son Şakir'le Arif'in notunu girmiş. Sayfa açık. Bakmış sayılmam, öyle değil mi? İsteyerek bakmadım çünkü. İnanamıyorum. Ne?
Arif Şakir'den yüksek not mu almış? Ama Şakir geçer not bile alamamış. Çok iyi geçtiğini söylemişti. Ne yapacağız biz şimdi? Neyse şu bilgisayarı götüreyim de. Şakir, Şakir beni hayal kırıklığına uğrattın. Ne? Ne oldu ki? Sınavdan düşük not almışsın Şakir. Ne? Nasıl, bu mümkün değil. Harika geçti diyorum sana. Ama notların öyle demiyor. Nereden öğrendin notları? Öğretmen mi söyledi? Hayır. Öğretmen bilgisayarını odasına götürmemi istedi. En sonunda Arif'le senin notunu girmişti. Ekran açık olunca gördüm. Bakmadım, gördüm. Yani yanlışlıkla gördüm. Aa, hadi ya. Demek düşük not almışız. Aslında Arif sen gayet iyi not almışsın. Yani beklediğimden çok çok daha iyi. Yani geçmiş sayılırsın. Ne? İyi not mu almışım? Ama ben hiç çalışmadım ki bu derse. Canan, ben o dersten düşük not alamam. Tamam, çalışmayınca düşük not alıyorum birçok dersten ama buna çalıştım. Ve eminim ki yüksek not almam gerekiyor. Bir yanlışlık olmalı. Ben de çok isterdim bir yanlışlık olsun ama gözlerimle gördüm diyorum sana. Arif daha yüksek almıştı. Sen kaldın bu dersten Şakir. Ay ama benim bu dersten kalmam demek. Sınıfta kalman demek. Ne? Diğerleri o kadar kötü mü? En az benimkiler kadar kötü. Sana inanmıyorum Şakir, yani bu dersler, bu notlar doğruysa sen sınıfta mı kalıyorsun şimdi bu sene? Galiba öyle. Ay mideme kramp girdi. Sana inanamıyorum Şakir. Hiçbir şey demiyorum sana. Üf, ben gidip öğretmenle konuşacağım. Umarım bir yanlışlık vardır. Arif, canım arkadaşım, seneye birlikte olamayabiliriz. Merak etme, sen zaten kalmışsan ben çoktan kalmışım demektir. Yani birlikteyiz. Ay ne yapacağım ben şimdi? Anneme babama ne diyeceğim? Uf. Aa, öğretmenim merhaba. Ben de tam size geliyordum. Buyur Canancığım, bir şey mi istedin? Öğretmenim ben aslında size bir şey itiraf edeceğim. Yani bilgisayarınızı taşırken ekrana çıktı ve ben Şakir'in notunu gördüm ama istemeyerek gördüm gerçekten. Aa, evet açık bırakmıştım. Benim hatam, önemli değil. Ne oldu ki? Öğretmenim Şakir o notu almış olamaz. Eminim siz çok iyi incelemişsinizdir ama Şakir o notu alamaz. Neden? Ne oldu ki? Şakir'in notu çok düşük. Onu ben çalıştırdım. Bir haftadır bu sınava çalışıyor. E bu harika. O zaman neden düşük not almış olabilir? Yaptım hepsini diyor. Kendinden çok emin konuşuyor ama ben ondan pek emin olamıyorum. Bir daha kağıdını okuyabilir misiniz lütfen? O kadar çok kağıt okudum ki Canancığım. Şu an bir kağıt görmek istemiyorum. Belki daha sonra okurum ama merak etme. Mutlaka kontrol edeceğim. Teşekkür ederim öğretmenim. Umarım bir yanlışlık vardır. Haber vereceğim sana Canan. Yarın okulda görüşürüz.
Yani tam olarak ne dedi Canan? Dedim ya Şakir, kontrol edeceğim dedi. Kendisi bir yanlışlık yapmış olamaz mı? Hiç sanmıyorum. Ama umalım da öyle olsun. Bak Canan, inan bana çok güzel geçti. O çalıştırdıklarının çoğu çıktı. Ve ben hepsini yaptım. Yani tamam, belki çok iyi bir not almış olamam ama yani bu kadar düşük de almamam lazım. Bence de Şakir, bence de almaman lazım. Senin düşük not alman demek benim kötü bir öğretmen olduğum anlamına gelir. Ve ben bunu kaldıramam. Annemle babama demeyeceksin değil mi? Öğretmen sonuçtan emin olana kadar söylemeyeceğim. Okulda ertesi gün. Hadi çocuklar, iyi dersler, ben işime döneyim. Aa bak Arif geliyor. Selam gençler. Selam Arif. Senin hala mı yüzün asık? Dünden beri sınava üzülmüyorsun değil mi? Yok, Necati abiye video oyununda yenildim, ona üzülüyorum. Tabii ki sınava üzülüyorum Arif. Boş ver ya, seneye çalışırız. Arif, sen hangi sene çalıştın acaba? Şakir'e ders bile sana ders öğretmekten daha kolay. Zaten Arif, sana bir dersi güzelce öğretebilirsem benden harika bir öğretmen olur. Ha ha ha, aman ne komik. Ben o kadar kafama takmıyorum. Nasılsa bir gün geçerim dersten. Yalnız sana kötü bir haberim var. Çalışmadan geçilmiyor. Ben çalıştım. Bak kalmak üzereyim. Onda bir yanlışlık var. Ya sen doğru yaptıklarını aslında yanlış yaptın ya da of söylemek istemiyorum ama acaba öğretmen mi yanlış yaptı? Yani notlarını mı vermedi bilmiyorum ki, hiç yaptığı bir şey değildir aslında. Aa bak geliyor. Ah çocuklar, sizi burada görmem çok iyi oldu. Merhaba öğretmenim. Merhaba Canan, Şakir, Arif. Merhaba öğretmenim. Öğretmenim biliyorum daha dün sordum ama bakabildiniz mi acaba kağıda? Ben de onun için sizi arıyorum ya. Evet kontrol ettim. Gerçekten kötü not mu aldım? Hayır Şakir, sen kötü not almamışsın. Hatta o kadar şaşkınım ki gayet iyi not almışsın. Yani derslerimde aldığın en yüksek not olabilir. Canan'ın notuna bile yakın. Ne? Nasıl benim notuma yakın? Çok mu yakın? Az mı yakın? İşte biraz yakın. Söyleyemem şimdi sana notunu. Sen sistemden öğreneceksin Canan. Seninkinde sorun yok çünkü. Ben biraz fazla not okudum bu sıralarda. En son 2 kağıt kalmıştı. O da Arif'le Şakir'in birbirine karıştırmışım sanırım. Düşük not alan Arif, Şakir değil. Biliyordum, biliyordum.
Asıl ben biliyordum, biliyordum. Çok iyi yaptığımı biliyordum. Üzgünüm ama ben de biliyordum kötü not alacağımı. Hiç şaşırtıcı olmadı. İyi not almam şaşırtıcı olmuştu zaten. Yani Şakir sınıfta kalmayacak. Çok iyi oldu. Kaç aldım acaba? Onu da sistemden öğrenirsin. İyi aldın işte Şakir. Çok teşekkür ederim öğretmenim. Kusura bakmayın çocuklar. Bu hatadan dönmemize çok sevindim. Yoksa çok üzülürdüm böyle bir hata yapsaydım. Hakkını aradığın için de seni tebrik ederim Canan. Ben teşekkür ederim öğretmenim. Çok naziksiniz. İyi bir öğretmen olur muyum sizce? Bunu zaman gösterir ve tabii ki çalışmak. Teşekkürler. Baksana Şakir'e ne güzel öğretmişsin. İyi bir not almış. Şu Arif'e de öğretsene. O iş çok zor öğretmenim. Arkadaşlar duyuyorum yalnız. Neyse ben gideyim. Notları düzelttim bu arada. Hiçbir sorun yok. Tekrar kusura bakmayın. O kadar çok sınav okuyup not giriyorum ki. Şakir çok mutluyum. Ben senden daha çok mutluyum. Sınıfta kalmayacağım. Ne? Ben yalnız mı kalacağım şimdi? Olamaz. Canan, bana ders çalıştırır mısın? Zoru başarırım. İmkansız zaman alır Arifçim. <laughs>